Türkiye'de kadınların iş hayatındaki yeri biliyorsunuz hepimiz için çok önemli bir mesele. Peki devletin bu konudaki en taze ve en iddialı adımlarından biri olan KEEP UP programında ne gibi yenilikler var? Gelin bu güncellemeyi hep birlikte masaya yatıralım, bakalım neler değişmiş.
Peki en baştan başlayalım. Kadın istihdamı konusu Türkiye için neden bu kadar kritik? Hiç düşündünüz mü? Yani neden bu kadar üzerinde duruluyor? İşin temelini anlamak için önce bu sorunun cevabını bulmamız lazım.
İşte bakın, rakamlar ortada. Türkiye'nin kadın işgücüne katılım oranı, hani şu gelişmiş ülkelerin üye olduğu O E C D var ya, işte o ortalamanın epey bir altında. Ve bu durum inanın sadece bir sosyal adalet meselesi değil. Aslında bu, ülke ekonomisinin potansiyelini tam olarak kullanamamasının önündeki en büyük engellerden biri. İşte tam da bu yüzden KEEP UP gibi programlar devreye giriyor bu engeli aşmak için. Ee, peki devlet bu tabloyu değiştirmek için ne yapıyor? Hangi adımları atıyor? İşte bu stratejinin tam kalbinde yer alan o program KEEP UP.
KEEP UP, yani açılımıyla Kadın İstihdamı için Pozitif Ayrımcılık Projesi. İşkur'un yürüttüğü bu projenin mantığı aslında çok basit ve akıllıca. Diyor ki, işveren sen işsiz bir kadını işe al, eğit, ben de sana bunun için finansal destek vereyim, riskini azaltayım. Yani bir nevi hem kadınların önündeki engelleri kaldırıyor, hem de işverene korkma, yeteneği keşfet diyor.
Tamam, programın ne olduğunu anladık ama asıl mesele şimdi başlıyor. Çünkü bu program çok yakın zamanda ciddi bir güncelleme aldı, adeta evrim geçirdi. Gelin şimdi eski ve yeni kuralları yan yana koyalım da bu değişimin ne kadar büyük olduğunu kendi gözlerinizle görün.
İşte bakın, fark ortada. İki tane devasa değişiklik var. Birincisi yaş sınırı. Önceden otuz beşte, şimdi üst sınır yok. Bu ne demek biliyor musunuz? Yıllarca ailesi için kariyerine ara vermiş, tecrübeli ama iş hayatına dönmekte zorlanan binlerce kadın için yepyeni bir kapı açılıyor demek. İkincisi de işveren taahhüdü. Eskiden destek süresinin iki katı istihdam zorunluluğu vardı, şimdi birebir. Bu da tabii ki çok daha fazla şirketin "Evet, ben bu programa katılırım" demesini sağlıyor.
Şimdi bu yeni kuralların getirdiği güzel şeyler var, evet. Ama her zaman olduğu gibi madalyonun bir de öteki yüzü var. Gelin şimdi hem bu iyi haberlere bakalım hem de o küçük pürüze. İyi haberler cephesinde durum harika görünüyor. Birincisi, program artık çok daha kapsayıcı. Yaş sınırı yok, daha çok kadına ulaşıyor. İkincisi, işverenler için daha çekici hale geldi, katılım kolaylaştı. Ama bence en önemlisi şu çocuk bakım desteği meselesi. Bu destek ciddi şekilde artırıldı ve bu, çalışan annelerin önündeki o en büyük, en can yakan engellerden birine doğrudan çözüm bulmaya yönelik dev bir adım.
Her şey kulağa çok güzel geliyor, değil mi? Ama işte tam bu noktada akla şu kritik soru geliyor. İşverenlerin işini bu kadar kolaylaştırmak acaba programın uzun vadedeki hedeflerine zarar verebilir mi? Ve işte o pürüz tam olarak bu. İşverenden istenen taahhüt süresinin kısaltılması. Düşünün, işveren üç ay destek alıyor, karşılığında sadece üç ay istihdam sağlıyor. Peki sonra? İşte o destek bittiğinde bu işlerin kalıcı kariyerlere dönüşmek yerine kadınlar için bir döner kapıya, yani geçici bir çözüme dönüşme riski var. Bu gerçekten de üzerinde düşünülmesi gereken bir konu. Peki, teoriyi ve potansiyel riskleri bir kenara bırakalım. Gelelim işin pratiğine, mutfağına. Bu program tam olarak nasıl işliyor? Kimler nasıl faydalanabiliyor? Rakamlar ne diyor? Haydi detaylara inelim. İşte işin en cazip kısımlarından biri para. İşverenlere programa dahil ettikleri her bir kadın çalışan için üç ay boyunca ayda otuz iki bin beş yüz liraya kadar destek veriliyor. Bakın bu rakam çok ciddi çünkü çalışanın maaşı, vergisi, sigorta primi neredeyse tüm masrafları karşılıyor. Bu da özellikle KOBİ'ler için, yani küçük ve orta ölçekli işletmeler için işte bu dedirten bir fırsat.
Ve şimdi de anneler için gelen o muhteşem habere bakalım. Eğer programa katılan kadının sıfır ile altmış altı ay arasında, yani beş buçuk yaşına kadar bir çocuğu varsa, devlet ona aylık tam on bin lira çocuk bakım desteği veriyor. Bu gerçekten de oyunun kurallarını değiştiren bir hamle. Çünkü biliyoruz ki çocuk bakımı kadınların iş hayatına dönmesinin önündeki en büyük, en somut engellerden biri.
Peki her işveren bu destekten yararlanabiliyor mu? Hayır, program biraz seçici. Özellikle imalat, bilgi ve iletişim teknolojileri ve sağlık gibi stratejik sektörlere öncelik veriliyor. Ayrıca şirketin en az iki çalışanı olmalı ve İşkur'a kayıtlı olması gibi temel şartlar var. Yani öyle her isteyen değil, belirli kriterleri karşılayan işletmeler bu fırsattan faydalanabiliyor.
Kadınlar için aranan şartlar ise oldukça anlaşılır. on sekiz yaşından büyük olmak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak ve tabii ki İşkur'a işsiz olarak kayıtlı olmak gerekiyor. Bir de son bir aydır sigortalı bir işte çalışmıyor olmak gibi bir detay var. Yani temel olarak iş arayan ve programa uygun bir kadın olmanız yeterli.
Toparlayacak olursak, KİPAP, evet, kadın istihdamını arttırmak için gerçekten çok güçlü, çok önemli bir araç ama o potansiyel olarak geçici olma riski de masada duruyor. Her şey bu programla başlayan işlerin kalıcı olup olmayacağına bağlı.
Bakın bu söz aslında tüm bu anlattıklarımızın özeti gibi. Mesele sadece sosyal adalet, fırsat eşitliği değil, mesele aynı zamanda ülkenin ekonomik kalkınması. Kadınlar iş hayatına ne kadar çok katılırsa ekonomi de o kadar güçlenir. Bu kadar basit.
Ve işte bu soruyu size bırakarak bitirelim. Sizce KİPAP'ın bu yeni, daha esnek hali kadınlar için gerçekten kalıcı kariyerlerin önünü açacak mı? Yoksa bu sadece geçici bir nefes aldırmaktan öteye gidemeyecek mi? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte yaşayarak göreceğiz.